Hepinize merhaba, bugün sizlerle yeni bir videoda sizlerleyim. Bugün sizlerle en iyi, bendeki en iyi oyuncularla taso turnuvası yapacağız. İlk maç Cristiano Ronaldo Messi olacak. Ondan, ondan sonra geri kalanını kura seçimiyle belirleyeceğiz. Sallayacağım böyle. Casillas. Casillas'a karşı. Hatta böyle durun. Hmm. Casillas'a karşı Ç. Agüero, İbrahimovic. Şimdi dünyanın en iyi oyuncuları Ronaldo ve Messi. Ondan sonra en iyi kalecilerden bir iki tanesi. En iyi forvetlerden iki tanesi. Agüero, İbrahimovic. Şimdi başlayalım. İlk önce Ronaldo ve Messi. Kazanan direkt finalde. Ronaldo yaptı, olmadı. Messi yaptı, Messi kazandı. Şöyle göstereyim hem de. Ronaldo, Messi. Ronaldo'yu koyduk. Direkt finalde. Ç başladı. Casillas geldi. Şöyle göstereyim. Casillas Ç. Tamam. Şimdi yarı finalde Çeh'in rakibi. İbrahimovic attı, dönmedi. Agüero döndürdü. Arkadaş hep ikide bitiyor ha. Tamam. Şöyle. İbrahimovic. Agüero diyoruz. Agüero yendi. Baskın. Şimdi Agüero Ç. Attım havaya. Fotoğrafı gelen. Agüero başlayacak. Agüero attı, ikiledi. Agüero attı, döndü. Agüero finale. İşte final Agüero Lionel Messi'ye karşı. Agüero Messi, Agüero Messi, Agüero Messi. Agüero Messi, Agüero Messi. Attım havaya. Ön fotoğrafı gelen. Bakalım ikisinin de gelmiyor. Bu sefer arka. Bu sefer arka. İkisinin de ön. Bu sefer ön. Agüero başlayacak. Birazcık indireyim, siz tam göremiyorsunuzdur. Ya şöyle çekeyim. Agüero attı. Döndü. Sergio Agüero. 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 Agüero turnuvayı kazandı. Agüero'nun işte kupa töreni. Gelecek mi? Gelecek mi? O da artık öbür bölüme kalsın. Bom.